Kim bu iş için hazırlanmış özel aparatlar kullanır, kimi çekiç, kimi de pense. Ama o hiçbir şey kullanmadı. Sadece dirseğiyle bir dakikada 315 ceviz kırarak Dünya Rekorlar kitabına girmeye hak kazandı.
3 yıl önce 1 dakikada 243 ceviz kırarak dünya rekoru kıran Pakistanlı Muhammed Raşit yeni rekoruyla herkesi şaşırttı. Sadece dirseğini kullanarak 1 dakikada 315 ceviz kıran Raşit kendi rekorunda çıtayı hayli yükseğe taşıdı. Yeni rekorunun ardından sevinç çığlıkları atan Raşit işini bitirdiğinde masadaki cevizler bu haldeydi.